Kıymetli neyzenler, herkese merhabalar. Bu güzel neyler serisinde bir sanat eseri, bir şahney. Ben hatırlayamadığım için daha öncelerde hocam müstesna bir şahney elinizden çıkarsa lütfen haberdar edin diyen neyzenler için böyle bir haber verme yöntemine başvuruyorum. Biraz sonra o müstesna şahneyin detaylı videosunu sizlerle paylaşacağım. Bu gerçekten saygı duyulası bir şaheser oldu. Şahneyimiz 88,5 santim boyunda, 29 milim çapında. Yekpare manda boynuzunu yakıştırdık ve taçlandırdık. Alta doğru orantılı şekilde uzanıyor ve alt kısmı 24 milim çapında. Kamışta çizik, atık, hiçbir şey yok. Kusursuz bir şahney. Alttan duyduğunuz ses de şahneyimizin o Davudi sesi. Sahibine, nasibine hayırlı uğurlu olsun.